Arkadaşlar gördüğünüz gibi Supercat diye bir oyun var arkadaşlar. O oyunda sandık açtım. Şuradaki gördüğünüz gibi Jobcat diye altın sandıktan Jobcat diye bir karakter çıktı. Bakayım bu özel ne? Arkadaşlar çıkar çıkmaz açtım. Meslek değil. Böyle değişik bir şey benziyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım. Altın kutulardan karakter çıkıyor arkadaşlar. Küçük kutulardan karakter çıkmıyor. Altın yani arkadaşlar mega var ya büyük. Büyükler iki karakter çıkabiliyor. Arkadaşlar karakteri seçmedim değil mi? Hani çıkmışım. Ateşi nereye kadar? Go! Ay bu Penny galiba. Anam aynen Penny. Ay. Abi çok güzel bu. Oyunu seviyordum tamam mı? Karakter çıkmıyor arkadaşlar. Sonra kutuyu açtım. Karakter çıktı ya. Altın kutulardan çıkıyor. Biraz ne yapayım? Yapacağım diyorum. Benim yanımızdaki ya. Çok istiyordum ben bu karakteri arkadaşlar ya. Yalan değil. Oyuncu derken ben arkadaşlar artık bu arkadaşlar çok mutlu oldum. Oldum yok. Hemen hemen hemen. Şöyle ortaya atayım arkadaşlar. 16'yım ha, 17. Tek atabilirim. Al baba. Bay bay. Alev 17 15 saniye sonra. Abi rekor kırıldım. 37 yük. Rekorum 37 yük. Arkadaşlar ben şok. Ve bir tane daha karakter. Nita. Sezon görevi görevler devam.
Ve 4 karakterim oldu. Yes be. Şöyle. Yok, bunu koyacağım. Şerif. Yay. Arkadaşlar ben arkadaşlar yeri nereden gözüküyor? Ha, ben bu kulüpteyim arkadaşlar. Oyunu indirip bu kulübe gelin. Ben, sizler birlikte oynayabiliriz. Videoya çıkabilirsiniz. Bakın. Sohbet. Yani. Bu üstünde Pro B P R Kule 3 NDS. Arkadaşlar kulübe gelin, birlikte oynayalım. Ben bu karakteri şimdi o rütbe yapacağım. O rütbe yapma videosu da gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.